Burada sen evde çek de en sonunda abi heybi de çek, abi yanımda çek heyimle beraber.
Mehmet beş lira salladım gördün mü?
Duygu. Gel. Gel bak. Daha konuşmam seni.
İsmail sıkıştırma da açarım seni, ararım seni.
Ya fark eden ben sana...
Acil yardım, acil servis.
Ya.
Gelmiş ya.
Ya ben sana dedim hani evde de telefon var benim, ev telefonu.
Niye yapayım? Belki görür, televizyona çıkarım. İner kim kesiyor?
Araban ufak ufak.
Ya ben kessem onu.
Kurtarmıyor bizi ufak. Ufak araba.
Şükür ben kessem ineğe.
Kes.
Parayı niye ele veriyor şeyi? Ben almayayım da keseyim.
Onlar benden para almıyor.
Para, para, parasız. Ya bahçe sen yaptığın var mıydı?
Öğrettim ben.
Bizim işler hep parasız dönüyor.
Ha bir işkembe daha çıktı sana.
Alalım.
İşkembe çıktı sorma.
Ama arka, arka iki budunu kavur da bana çarp.
Hoca çay içer mi hoca? Çay.
Az be, davul, şey
Ben sabahtan beri bekliyorum bir parça.
Kendin koy kendin iç.
bekle az bekle de. Bekle de.
Demin şey geldi, minibüs geldim ben buraya.